Geçmişte kendinizi çok kötü hissettiğiniz anlar olduysa veya depresyon yaşadıysanız bu hissin size eskiden keyif aldığınız her şeyden vazgeçme isteği verdiğini bilirsiniz. Hatırlayın o günleri. Sanki tüm dünya siyah beyaz bir renge boyanmış ve her şeyin neşesi kaçmış gibiydi, değil mi? Hatta o günlerde kafanızdan şöyle bir cümle geçmiş olabilir. Hiçbir şey değişmiyor ve değişmeyecek. Hayatın ne anlamı var ki? İşte tam olarak bu yüzden minik sevinçlere öncelik vermemiz gerekiyor. Size keyif verecek bir şeyi yapmayı kocaman bir denizdeki küçük bir damlaya benzetebilirsiniz. Muhtemelen kendinize bunun bir anlamı olmadığını, çünkü büyük bir fark oluşturmayacağını söylüyorsunuz. Evet, bu hiç yeterli değil. Sadece küçücük bir mutluluk anı. Ama yarın bir tane daha eklediğinizi düşünün. Sonraki gün bir daha. Bir sonraki gün tekrar dökelim. Ve zamanla hisleriniz değişir ve hayatınızın rengi değişmeye başlar. İşte mutluluk budur. Kısacık bir an değil. Küçük neşe, keyif ve anlam anlarının birikimidir. Bu yüzden bu küçük anları günlük hayatınızda